Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, saçım sakalım oldukça dağınık ve gürleşmiş durumda. Bunları haliyle kapanma durumundan dolayı yarına kadar maalesef kesemiyorum. Hani saçım sakalımı evde de böyle toparlamaya çalıştım ama ben el kol koordinasyonu bu konularda çok iyi olmadığı için yüzüme gözüme bulaştırıyorum. O yüzden hani saç sakal dağınık karşılıyorum sizleri. Kusura bakmayın. Özür diliyorum. 1-2 güne toparlayacağım. <laughs> Şu kapanmalar bittikten sonra. Efendim bir 5 dakikanız, genellikle 5 dakika dediğim videolarda 10 dakika oluyor. Bir 5-10 dakikanızı sizden rica ediyorum. Ama bu 5-10 dakika benim için çok kıymetli. Gerçekten şu an müsait değilseniz lütfen müsait bir anda kesin izlemek kaydıyla o an bu videoyu izlerseniz çok sevinirim ama müsaitseniz de diyeceklerime kulak verin. Ben bir ricada bulunacağım sizlerden. Bu tamamen benim kendi ricam. Efendim Resident Evil 8 videolarından sonra ve öncesinde ve sonra kanalda Resident Evil 8 videoları dahil insanlara bildirim gitmediğini, paylaştığım videoların bildirimlerinin gitmediğini ve bu yüzden yeni bölümleri, yeni videoları izlemekte geç kaldıklarını, 3 gün sonra, 5 gün sonra bildirim geldiğini söyledi insanlar. Ben de bu konu hakkında araştırma yapmak istedim ve YouTube'un yurt dışı tarafıyla irtibata geçtim. Ryan adında bir abimiz vardı, sağ olsun dün gece bana yardımcı oldu. Çünkü dünden beri bununla uğraşıyorum. Hani canım da sıkan bir mevzu. Özellikle dün attığım Mass Effect videosuyla bu ortaya çıktı. Yani 1 milyon 280 bin takipçisi olan bir kanalda hani aktif kullanıcıları atsak bile 6 saatte 6000 bir videonun izlenmesi mümkün değildi. Ben de bunun hani bir sıkıntı olduğunu düşündüm ve YouTube tarafıyla irtibata geçtim. YouTube tarafı da dedi ki evet bir sıkıntı var. Bu sıkıntı da senin kanalını %100'lük bir dilim olarak düşünelim. O 100 kişiden, yani %100'lük kesimden, yani 1 milyon 280 bin kişiden yalnızca %12'si bildirimlerini açmış. Bu çok düşük bir sayı. O bildirimlerin açılması daha çok insana bildirim gitmesi için insanların kanalda bildirimlerini aktif hale getirmesi lazım diye bana geri dönüşte bulundular. Çünkü bu sayının oldukça düşük olduğunu ve bu sayının artarsa insanlara video bildirimlerinin daha çok gideceğini söyledi YouTube. Benim de sizden ricam şu. Beni seviyor olabilirsiniz ya da sevmiyor olabilirsiniz. Ama severseniz yapacağınız bir şey, seviyorsanız yapacağınız bir şey bu. Bu videoyu izleyen ve bana destek olmak isteyen herkesten ricam şu. Ben paylaştığım videoların benim kanalıma abone olan herkese olabildiğince ulaşmasını istiyorum. Siz o videoyu seversiniz, izlersiniz ya da izlemezsiniz ya da sevmezsiniz. O tamamen size kalmış. Ama ben her videomun bildiriminin insanlara gitmesini olabildiğince istiyorum. 3 gün sonra, 5 gün sonra gitmesini istemiyorum. Bakın benimle aynı evde yaşayan arkadaşım bile benim attığım videonun bildirimini 3 gün sonra alıyor, 2 gün sonra alıyor. Böyle bir problem var. Bildirimlerinizi telefon, bilgisayar, tablet, artık beni nereden izliyorsanız, eğer bir kullanıcı hesabı açmamışsanız lütfen kullanıcı hesaplarınızı üşenmeden 5 dakikalığını açıp Bu adımları yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Gelin şöyle bir adımlara bakalım. Öncelikle telefonunuzda, Android telefon ya da tabletinizde YouTube uygulamasını açın. YouTube uygulamasını açtıktan sonra Easter Gamers TV olarak kanalı arattığınızda YouTube kanalımı göreceksiniz. Kanala girdiğinizde efendim ekranda abone değilseniz öncelikle abone olmanız, abone olduktan sonra da bildirim çanına tıklayarak tümünü işaretlemeniz ve aşağıda tüm bildirimleri alacaksınız yazısını görmeniz yeterli olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra telefonunuzun ayarlar kısmına gelin. Ayarlar kısmına giriş yaptıktan sonra biraz aşağıda uygulamalar isimli bir yer göreceksiniz. Buraya tıklayın. Daha sonra uygulamaları yönet deyin ve burada YouTube'u sizden ricam aratın efendim. YouTube'a tıkladıktan sonra bildirimler kısmını göreceksiniz. Bildirimlere tıklayıp ekranın şu anda olduğu gibi sizde de göründüğünden lütfen emin olun. Eğer bir iPhone, iPad ya da MacBook kullanıyorsanız yapmanız gereken yine YouTube uygulamasını açmak, Easter Gamers TV'yi aratmak, Easter Gamers TV kanalını bulduktan sonra bu kanala giriş yapmak, şu arayüzü göreceksiniz. Bu arayüzü gördükten sonra abone ol butonuna basmak. Eğer abone iseniz halihazırda abone ol demenize gerek yok ama şundan emin olun. Daha sonra bildirim çanına tıklayıp tümünü işaretlediğinize ve aşağıda tüm bildirimleri alacaksınız yazısını gördüğünüzden lütfen emin olun. Bu işlemi yaptıktan sonra ayarlar kısmına gelin. Ayarlar kısmına geldikten sonra en aşağıda YouTube uygulamasını bulun. Eğer uygulamanız çok fazlaysa en aşağıda oluyor genelde. YouTube'u bulduktan sonra ona giriş yapın. Bildirimler kısmına tıklayın ve bildirimler kısmının şu anda ekranda gözüktüğü şekilde olduğundan emin olun. Ekranda olduğu gibi olduğundan emin olun efendim. Eğer YouTube kanalımı genellikle bir tablet ya da telefondan değil de dizüstü ya da masaüstü bir bilgisayardan takip ediyorsanız yapmanız gereken şöyle. Öncelikle tarayıcıda YouTube açmak. YouTube açtıktan sonra giriş yapmanız gerekiyor. YouTube hesabınızla giriş yaptıktan sonra, ki bu önemli, lütfen YouTube hesabınıza giriş yapınız. Arama kısmında Easter Gamers TV aratıp şu kanalı göreceksiniz. Yani biliyorsunuz artık bu kanalı. Daha sonrasında burada efendim subscribe yazan bir kısım var. Yani Türkçe ise Türkçe arayüz kullanıyorsanız abone ol yazar. Subscribe ya da abone ol kısmına tıkladıktan sonra efendim şöyle bakın, bir kameramı kapatacağım. Yan tarafta bir çan göreceksiniz. Abone ol dediğinizde şurada genellikle abone olundu yazar. Bildirim çanına tıklayıp all ya da tümü demeniz gerekiyor. Bunu dediğinizde de tüm bildirimleri alacaksınız ya da you will get all notifications yazısını görmeniz gerekiyor efendim. Bu adımları gerçekleştirdiyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Birkaç gün sonra ben YouTube tarafına tekrar soracağım. Hani bu yüzdelik dilimde bir artış oldu mu? Çünkü 100 kişiden yalnızca 12 kişi beğenmiş gibi bir oran ortaya çıkıyor ya. 12 kişiye bildirimleri açmış gibi bir oran çıkıyor. Bu gerçekten kötü. 1 milyon 280 bin kişinin takip ettiği, aktif olan vardır, aktif olmayan kullanıcı vardır. Orası çok normal. Ama %12'lik bir kesimin bildirimleri açmış olması ve sadece %12'lik kesimin videolardan genellikle hani YouTube bildirim gönderirse haberdar oluyor olması gerçekten düşük. Bunu YouTube tarafı da arttırmamı ricada bulundu. Bu yüzden ben sizlere bunu sundum sevgili dostlarım. Yani ben istiyorum ki benim videolarımı izlemek zorunda değilsiniz ama benim videolarımın bildirimi olabildiğince her insana gitsin. Baktınız ki YouTube'da bu adımları yapmanıza rağmen hala size video bildirimleri gelmiyor. Bunun için de ben farklı sosyal medya mecralarında duyuru kanalları oluşturdum. Halihazırda buralara katılmış insanlar var. Sizler de dilerseniz YouTube'dan bildirim gelmediğini düşünüyorsanız ücretsiz olarak hiçbir ücret ödemeden herkese açık olan Discord sunucumuza, Telegram sayfamıza katılabilirsiniz. Onları da şu anda ekranda görüyorsunuz. Bunun dışında sosyal medya hesaplarımda paylaştığım her videoyu olabildiğince bakın bu video şu an yayında izlemek isterseniz kaydırıp izleyebilirsiniz diyerek Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresim de şu anda ekranlarda. Bunun dışında Twitter hesabım ve Facebook sayfamda da, ki Facebook sayfasında ayrıca canlı yayında yapıyorum. Buralardan bana ulaşabilirsiniz. Video bildirimlerini alabilirsiniz buralardan takip ederek. Teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadardı. Vaktinizi aldıysam özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.